Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber ekranda görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir eFootball iki bin yirmi dört bölümüyle beraberiz. Öncelikle bu tarz daha fazla eFootball videoları için kanalıma aşağıdan abone olup bir de videoya like atarsanız çok çok mutlu olurum. Bildiğiniz üzere birkaç gündür gelmeyen eFootball videolarımız vardı. Bunun sebebi paket açılımı haklarımızın falan olmaması. Bugün eFootball'a güzel bir etkinlikler yenilenmesi geldi. Euro'nun şampiyonu ve Arjantin yani Kupa Amerika'nın şampiyonları geldi. Oyun şu an aslında Türkiye'de bakım molasında. Ben bu videoyu çekebilmek için on kere yirmi kere tekrar dene tekrar dene tekrar dene basarak bu videoyu çekiyorum. Şimdi öncelikle klasik olarak takımımızı göstererek başlayalım. Takımımız üç dört bölümde bu kadar gelişti. Beleş verilen Showtime yüz bir White'ı fullledik. Video dışında ben videoda aldığım Kimi'yi fullledim. Bunun da haberini sizlere vereyim. Bakalım bugün üç yüz, e, altın paramız var. Oyun hala şu an biraz takılmalar oluyor. Sözleşme kısmına girelim. Özel oyuncu listesi diyelim. Burada European Cups atak var. En rock, en skorer oyuncular var. Bir adet İspanya paketimiz var. Şampiyon İspanya paketi. Bir adet de Arjantin paketimiz var. İspanya paketindeki her şey işimize yarar. Ama Arjantin paketindeki kim işimize yaramaz? Le-, Leonardo Martinez ve Lionel Messi işimize yaramaz. Zaten takımımızda onlar bulunuyor. Bu arada buraya da İtalyan paketi gelmiş. O zaman öncelikle şöyle ücretsizlerden başlayalım. İlk başta şöyle güzel bir Arjantin paketi açalım bakalım buradan Euro iki, Kupa Amerika iki bin yirmi dört şampiyon Lionel Messi'yi çıkartabilecek miyiz? Tek atabilecek miyiz? Sizlerle beraber görüyoruz. Hadi oğlum Leo. Ve sekiz numarasıyla Acuña'yı aldık. Güzel. Sol bek kartı Acuña'ya takımımızın yedekinin yedeğinin yedeğine hoş geldin diyelim. Şimdi burada Dani Olmo çok, e, Dani Olmo güzel. Lamine Yamal güzel. Fabian Ruiz ve Laporte var. Yamal'ı versene bana. Yamal gerçekten bu paketteki en iyi oyunculardan, aslında en iyi oyuncu. Fransa'ya attığı o güzel gol hatırına bana şuradan bir Lamine Yamal. Yamal mısın sen? on numarasıyla Dani Olmo. Paketteki en iyi oyuncu geldi. Güzel.
İspanya'da beğendiğim bir oyuncu. üç yüz adet futbol paramız var. Ondan önce buradan Avrupa Cups Attackers'ı sizlerle beraber paketini açalım. Bir ikon tutturur muyuz? Gelmedi sanıyorum, renkli yanmadı. Buradan Andrada takımımıza hoş geldin diyelim. Şimdi üç yüz My Club paramızı ben haftanın takımında harcamak istiyorum. Niye? Van Dijk var. Van Dijk çok çok işimize yarabilir. Erling Haaland var. Odegaard'lar, Declan Rice'lar, Luka Modric'ler. otuz tane oyuncu var. Bu otuz oyuncudan güzel bir şeyler tuttururuz diye düşünüyorum. Bellingham dışında hepsi çok çok işimize yarıyor. O zaman fazla vakit kaybetmeden ilk açılışımızı yaptık. Hadi oğlum. Hadi E A. E A diyorum bak. Hadi Konami. Patlat güzel bir şey bize. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kim o beyaz? Bellingham mı? Yok, İtalya Vlahovic. Güzel. Vlahovic farklı bir isim. Yükseltmesi de var. Güzel. yüz overall'ları görüyor galiba. doksan dokuzu ya da yüzü görmüş olması gerek. İkinciye de bastık. Birinciden güzel. Pişman değilim Vlahovic'ten. Bakalım ikinciden Haaland, Van Dijk, Griezmann. Hadi Bellingham'ı da ver. Ona da razıyım. Kim o? on bir Lewandowski mi? Rafinha. Farklı oyuncular geliyor ama tanıdık oyuncular geliyor. doksan üç yükse herhangi bir yükseltmesi bulunmuyor. Hadi oğlum son paket. Patlat şuradan bize. Llorente'de pas var. Hadi oğlum. Patlat artık güzel bir şey. Şu ana kadar hiç kötü oyuncu çıkarmadık bu arada. Biri Rafinha. Diğeri yine aynı şekilde güzel oyuncu. Kırmızı forma İngiltere dört. Van Dijk, işte bu. İşte bu. İstedik geldi. Virgil van Dijk. Of of of. Yükseltilebilirli Van Dijk. Aga tamam, istediğimizi aldık. Vlahovic, Van Dijk, Rafinha. Bizim için muazzam bir paket açılımı orada oralardan. Şimdi son olarak şöyle bir takım oyun planımıza gelelim. Şöyle otomatik seç, istatistiğe göre dediğimizde kolektif gücümüz tam tamına dokuz overall artacak ve çarpıya bastığımızda kadroya alınan, alınan tek isim var. O da ihtiyacımız olan doksan dokuz Virgil van Dijk. Yedeklerde aynı şekilde gelişmeler var. Baktığımızda yedeğe alınan Rafinha yedek, yedeğe alınmış. Aynı zamanda Chiesa'da doksan sekiz overall ile yedeğe alınmış. Chiesa biraz düşük kalmış diyebiliriz. Yedeğin yedeğinde de artık güzel oyuncular var. Şimdi ilk başta şöyle şeyler yapalım. Ben merak ediyorum. O yüzden Dani Olmo'yu şöyle fulllemek istiyorum.
Şöyle Dani Olmo'yu fullledik. Bakalım kaç overall'u görecek Dani Olmo. Farklı bir kart denemek istiyorum. Hem doksan, yüz olursa doksan dokuz göbek yerine oynatırız. doksan üç, doksan dokuz mu oluyor sende? doksan dokuz mu oluyorsun? Otomatik seç dediğimizde altmış beşten bizi kaça yükseltiyor? altmış sekize. Aslında fena da bir yükseltme yapmadı. Oyun planımızda oynamasa da yedeklerde şöyle bakarsak doksan yedi. Yani düşük kalmış. Evet, biraz seviye olarak düşük kalmış. doksan ikilik bir kart doksan yedilere kadar çıkmış. Yani çok iyi değil. Baktığımızda sıralı dersek genel derece diyelim. Bitti diyelim. Yükseltebileceğimiz en iyi oyuncu seksen üçlük göbeklerden falan. Biri de Rabiot. Rabiot'u da şöyle biraz yükseltelim elimizde olan puanlarla. yirmi dörtte yirmi sekiz, kırk dört ilerleme. Güzel, fena değil. Şöyle seni de hızlı bir şekilde yükseltelim. Rabiot doksan sekiz ya da doksan dokuz olursa diğer Arjantin oyuncunun da doksan sekiz ya da doksan dokuz overall olduğunu göreceğiz. Eylem otomatik dağıt diyelim, doksan iki gördü. doksan beşleri falan görür. doksan beşlerde diyelim. Şimdilik altmış sekizden takımımız altmış dokuza yükseldi. Çünkü Rabiot da galiba yedekleri aldı. Evet, doksan altı Rabiot daha full değil. Müthiş bir takım olma yolunda ilerliyor. doksan beş kalecimiz ve sol kanadımız da değiştiğinde takımımız gerçekten tam olarak oturmuş olacak. Yedeklerin yediğinde de özel kartlar birikmeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi Şampiyon Arjantin paketinden hala böyle bir Acuña'mız var. O zaman ne diyelim? Bugünkü videomuzun da böyle sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz E-FOOTBALL MOBİLE videoları için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.